Merhaba herkese, ben Enes Keskin. Bugün oda arkadaşım Erencan'ın FM'deki yeteneklerini yorumlayacağım.
Başlıyorum.
Tamam abi.
Bitiricilik.
Bitiricilik 11. <laughs>
Dribbling.
Dribbling. 11 o da. Ya abi ben oda arkadaşımı tanıyorum ya.
Bunu bir anlat bana.
2'de 2, siz Enes'in ne kadar zeki olduğunu bilmiyorsunuz herhalde.
Lütfen abi sorular gelsin.
Zekayla alakası yok ki.
FM'de Enes kurdu haberiniz yok.
<laughs> Sorular gelsin. Bu arada hiç FM oynamadım.
İlk kontrolü.
İlk kontrol 7.
Bilemedim. 11.
Aa, bu beni şaşırttı.
Kafa vuruşu.
Kafa vuruşu, kafa vuruşu 13.
12.
Bu çok iyi biliyor lan.
Korner.
Korner yani vurması, pozisyon alması 8.
Pozisyon alma. Çok iyi.
Bildin mi?
Bildin.
Bilirim.
Markaj.
Markaj. Erencan öyle bir oyuncu olmadığı için düşük olduğunu düşünüyorum. 7, 6, 6. Scout alacağım futbol bırakınca.
Orta yapma.
Orta yapma 9.
8. Pas.
Vallahi çok iyi biliyor ya.
10.
6.
<laughs> Doğru. <laughs> Doğru. Arkadaşım da fazla vermek istedim. <laughs>
Penaltı kullanma.
12.
<laughs> 8. Serbest vuruş.
7.
6.
O civar.
Teknik.
7.
Top kapma.
Yok, top yapma. 6. 5. 6. 6.
Güzel. Bravo.
6'nın altı yok herhalde. <laughs>
Bildi. Uzaktan şut.
Uzaktan şut var bunda. 9, 10, 10. 9.
Uzun taç. Erencan atar bence.
Ben hiç kullandığını görmedim ama 7.
Atar tabii.
5. Şimdi zihinsel özelliklerine geçiyoruz.
Tamam abi gel.
Agresiflik.
Hiç yok. Yani yok denecek kadar az. Bir verebiliyorsan bir vermek isterim. Var mı bir? Tamam bir diyorum.
Bir puan var da.
Tamam bir diyorum ben. Ne olursa olsun bilmiyorum. Benim agresiflik kaçtı?
10.
Ha doğru.
Ama sana yine az vermiş olabilir.
Aynen bir 14'ü vardı benim.
Cesaret.
Cesaret 8.
6. Çalışkanlık.
10.
12. Karar alma.
Karar alma 6.
9.
Biraz torpil var burada.
Kararlılık.
Normalde Enes'in dediği öyle.
Kararlılık 7.
9. Konsantrasyon.
Abi o kadar çok değişken bir olay ki Erencan için.
5.
Güzel. 6.
Bilirim.
Liderlik.
3.
Bayağı lider.
4.
3. <laughs> Bak.
Bayağı lider. Değil mi? Bayağı lider.
3 3.
Ön sezi.
Ön sezi. Şimdi arkadaşım, kardeşim de bir golcülük olduğu için ön sezilerine güveniyorum. 9.
7.
<laughs> Tamam bak yine fazla vermişim.
Özel yetenek.
Özel yetenek 10.
12. Pozisyon alma.
9.
Bravo. Güzel. Soğukkanlılık.
Soğukkanlılık <laughs> 7.
10. Takım oyunu.
Takım oyunu, takım için önemli bir kişi. 11.
8.
8.
Topsuz alan.
Top salan düşük. 6.
9.
Var videoyu izleyen seni sevmediğimi düşünecek ha. Hep aşağıdan veriyorum.
Ama çok iyi verdin oğlum. Hep full doğru verdin.
Tamam, bitiyor. Vizyon.
Vizyon 15.
6.
<laughs>
Çeviklik, fiziksel özelliklerine geçtik.
9. Yok 11. 11 diyorum.
10.
10 değil mi?
Dayanıklılık.
Dayanıklılık 6.
8.
6 da 6. Haberiniz yok. <laughs>
Denge.
Denge 7.
11.
Allah Allah.
Güç.
Güçlü. O 10, 13.
10.
En güçlü özelliği ne bunun ya? Merak ediyorum.
Sence?
Hızı.
Evet. Hız.
13.
Bravo. Hızlanma.
13.
12. Vücut zindeliği.
Vücut zindeliği 10.
Bravo. Zıplama.
12. Bildin mi?
Sana ekstra soru soruyorum. Boyu kaçtır Erencan'ın?
Erencan'ın boyu 1.89.
86.
Ay orada 6'dır.
Boyu ağırlık.
Şu an sorsak.
Yo yo 89 doğru abi. O,
Ağırlıkta 80 yazmışlar.
doğru doğru, ağırlık doğru.
80-83 arası gidip geliyor. Arada tatlıyı kesiyor.
Aynen. Aynen abi.
<laughs>
Evet, bu kadar.
Tamam.
Nasıl değerlendiriyorsun arkadaşını?
Yani olması gerektiği gibi puanlar verildiğini düşünüyorum. Erencan'cığım. <laughs>
Ya abi buna nasıl penaltı 8 verdiler abi ya? Buna nasıl penaltı 8 verdiler abi?
Ne diyorsunuz birbiriniz hakkında?
Yani
Genel olarak, yani oyun dışında.
Erencan'ı çok seviyorum. Kişiliği çok düzgün en öncesinde. Arkadaşlığı da bir o kadar iyi. Sen de benim hakkımda bir şeyler söylemek ister misin?
İyi mi söyleyeyim? <laughs>
<laughs> Söyle bir şeyler.
Vallahi abi kral çocuk abi ya.
Bugün o da arkadaşım Erencan Yardımcı'yı yorumladım. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.